Hadi oğlum ya gelsene. Gelmiyor musun?
Buraya kadar. Zaman doldu savcı. Savcı! Ne istedin lan sen benim annemden? Ne istedin lan annemden sen? Bırak! Sakin mi olayım? Sakin mi olayım? Söyle bana, sakin mi olayım? Nasıl sakin olayım lan ben? Nasıl sakin olayım lan ben? Ölüler duyar mı seni Selim Kara? Ölüler duyar mı? Annem öldü lan benim, annem öldü.
Hayır. Kimsin ya sen? Kimsin?
Kim miyim ben? Al! Al bak! Bak kimim ben bak! Açıklasana! Karını açıklasana Selim Kara! Anneme nasıl yanaştığını, nasıl tehdit ettiğini açıkla! Bilsin herkes! Herkes bilsin! Lan bas seni!
Dur!
Sen daha bedel ödemedin Selim Kara! Sen daha bedel ödemedin, ben ödeyeceğim sana bedeli! Ben!
Kimsin ya sen?
Aldınız mı?
Yarım saate site girişine çık. Gelip alacağız seni.
Adamı aldınız mı?
Alo. Bak verdiğin adreste kimse yok. Sen bize acaba hileli piyango mu sattın Akgün Efendi?
Nasıl? Gözümle gördüm. Oraya koydular adamı, gördüm.
E yok burada bebeğim.
Yerini değiştirmişlerdir, dangalak.
Ya bu çocuk gene ağzını bozdu ya. Bak bu kelimeleri babam duysa çok kırılır biliyorsun değil mi? Baş başa kalırız sonra seninle.
Seni çekmediler mi operasyondan? Ne işin var büyüklerin arasında?
Ulan. Dualarla yaşıyorsun var ya Akgün Efendi, dualarla.
Soner Bey.
Bak Ahmet abi istiyor.
Akgün. Sen sözünde durdun koçum. Halil Sadi ile konuşacağım. Çıkaracağız seni oradan.
Benim hesabım kapanmadı.
Buradasın. İyi misin sen?
Fotoğrafınızı çekeyim ben sizi. Ha?
Hadi fotoğraf çekelim.
Hadi. Hadi çekelim.
Tamam. Önce bizi bir... Yağmur nerede? Yağmur. Hadi gel fotoğraf çekineceğiz. Akgün gel sen de.
Ben girmeyeyim aile arasına, sağ olun.
Ya gelsene Akgün abi, fotoğraf işte. Fotoğraf çekiyoruz beraber işte.
Gel hadi.
Hadi önce siz bakın bakalım avukatlar.
Gel sen ya.
Ha.
Avukatlar. Heh.
Savcım sen de biraz.
Gel gel.
Baksın bakalım herkes.
Evet. Çekiyorum. Çektim. 3, 2, 1. Vay be, çok iyi oldu. Bir de selfie bize. Bakın bakalım. Şimdi herkes baksın.
Gel.
Ha. Evet. Çektim. Çok şey oldu. Tamamdır.
Tebrik ederim.
Ha? Kim bir de siz böyle teyzeler falan ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.